Merhaba arkadaşlar, Refika'nın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün yaza hazırlık, portakal mevsimi bitmeden buzluğumuza limonata için nasıl portakal ve limonlarımızı koyuyoruz, çıkardıktan sonra nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Yazın limonlarımızı hazır almaktansa kendiniz evde bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ederim. Limonlarımızı güzelce yıkadım. Limonlarımızın iç kısımlarını bu şekilde alalım. Ortadan ikiye keselim ve ince ince dilimleyelim. Limonlarımızın çekirdeklerini ayıklayalım. Hem limonatamız acı olmasın hem de robotumuza zarar vermesin. Bu şekilde ince ince iki tane limon kullanıyorum. Bir tane de portakal. Bu iki limon ve portakaldan yaklaşık üç litreye yakın limonatamız çıkıyor. İki limonu ve bir portakalı bu şekilde dilimledim. Çekirdeklerini gördüğünüz gibi ayıkladım. Bu şekilde bir buzdolabı poşetine gelişigüzel yerleştiriyorum. Daha sonra lazım olduğunda bunları ben bu şekilde kullanacağım. Dolapta fazla yer kaplamasın diye biraz yaydıracağım bu şekilde. Poşetin havasını alıp kapatıyorum. Bu limon ve e, portakallarımı hepsini bu şekilde hazırlayacağım.
Hepsini bu şekilde hazırladım. E, tam on poşet oldu. Bu hazırladığım portakal ve limonlar bana uzun bir süre yetecektir. Siz de bu şekilde hazırlayın. Bütün yaz boyunca elinizin altında hazır bulunsun. Benim dolapta daha önceden koyduğum, bütün koyduğum limon ve portakallarım vardı. Bunları on on beş dakika önceden buzu biraz erisin, robotumu zarar vermesin diye çıkardım. Şimdi onları yine önce ikiye bölüp daha sonra ince dilimler halinde dilimleyeceğim.
Bakın buzu ne tam erimiş ne de tam buzlu. İkisinin ortası bu şekilde olacak. Şimdi robotumun içine yerleştireyim. Yarısını koydum. Benim robotum küçük. Daha güzel e, püre haline getirsin diye, daha rahat olsun diye bir çay bardağı şeker de ilave ettim. Robotumu çalıştırıyorum. Kalan limonumu ve portakalımı da ilave edeyim. Tekrar blenderımı çalıştırıyorum. Bir çay bardağı da su koyacağım, iyice püre haline gelsin diye. Bu şekilde iyice püre haline geldi ve derince bir kabın içine boşaltıyorum. Bu aşamada bir tatlı kaşığı limon tuzu ilave ettim. Ve iki litre suyunu da ekleyeceğim ve karıştıracağım. Benim kabım biraz küçük geldi. Kalan iki litresini daha sonra ekleyeceğim. Şimdi limonatamızı derince bir kabın içine boşaltıp süzeceğim. Böyle bir ince tülbent yardımıyla çok fazla sıkmadan, ama siz bunu daha ince bir süzgünüz varsa ondan da süzebilirsiniz. Bu şekilde. Limonatamın içine bir litre daha su koydum. Toplam iki litre su oldu. Şimdi üçüncü litreyi de ilave edeyim. Bu aşamada tadı az geldiyse size ben bir su bardağı şeker koyuyorum. Tadını az sevdiğim için. Siz daha fazla isterseniz iki bardak da koyabilirsiniz. Evet, limonatamız sunuma hazır. Şimdi servise geçelim.
İşte. Limonatalarımız servise hazır. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.